Elektrikli araçların yükselişi tüm hızıyla sürerken bu dönüşümün kalbinde batarya teknolojileri yer alıyor. Günümüzde kullanıcıların en çok şikayet ettiği konuların başında ise uzun şarj süreleri ve yetersiz menzil geliyor. Tam da bu noktada Çin merkezli otomotiv devi devreye giriyor ve tüm sektörü sarsacak bir yenilikle karşımıza çıkıyor.
BYD
Yeni nesil Blade batarya. 10 dakika gibi kısa sürede büyük oranda şarj olup 1000 kilometreye kadar menzil sunan bu yenilik, elektrikli ulaşımın kurallarını baştan yazmaya hazırlanıyor. Gelin bu çığır açan teknolojinin detaylarına birlikte bakalım. BYD'nin bu alandaki yolculuğu aslında yeni değil. İlk olarak 2020 yılında tanıtılan Blade batarya, geleneksel bataryalardan farklı olarak uzun ve düz hücre yapısıyla dikkat çekmişti. Bu tasarım yalnızca yer tasarrufu sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda daha verimli bir ısı dağılımı ve daha yüksek yapısal dayanıklılık sunuyordu. Yeni nesil versiyonda ise bu temel çok daha ileri taşınmış durumda. Bataryanın yeniden tasarlanan iç yapısı enerji yoğunluğunu arttırırken aynı zamanda daha kararlı bir elektrik iletimi sağlıyor. Ayrıca batarya yönetim sistemi yazılımı da geliştirilerek hücreler arası denge, sıcaklık kontrolü ve şarj deşarj optimizasyonu daha hassas biçimde kontrol edilebiliyor. Bu yazılımsal iyileştirmeler sayesinde batarya uzun vadeli kullanımda daha stabil performans sunuyor ve genel verimlilik kaybını minimize ediyor. Lityum demir fosfat kimyasıyla geliştirilen batarya artık daha yüksek enerji yoğunluğuna ulaşarak elektrikli araçların performansını ciddi ölçüde artırıyor. Yeni nesil Blade batarya hakkında bir diğer dikkat çekici detay ise yüksek sıcaklıklara karşı geliştirilmiş dayanıklılık seviyesidir. Batarya hücreleri dış etkenlere karşı daha iyi yalıtılmış olup hem soğuk hem de aşırı sıcak hava koşullarında minimum performans kaybı yaşanmasını sağlar. Bu da sadece şehir içi kullanımda değil, dağlık bölgelerde ya da çöl iklimlerinde dahi istikrarlı bir sürüş deneyimi sunar. Enerji yoğunluğunun artması yalnızca daha uzun menzil anlamına gelmiyor. Aynı zamanda araçların daha hafif, daha verimli ve daha kompakt şekilde tasarlanmasına da olanak tanıyor. Özellikle araç üreticileri için bu, hem iç tasarımda daha fazla alan yaratmak hem de aerodinamik verimliliği arttırmak açısından büyük bir avantaj. Dolayısıyla Blade batarya sadece bir batarya değil, aynı zamanda tasarımda da esneklik sunan bir bileşene dönüşüyor. Bu yeni nesil bataryanın getirdiği en önemli yeniliklerden biri de ultra hızlı şarj kapasitesi. Sadece 10 dakikada %80'inin üzerinde şarj olabilmesi elektrikli araçların günlük kullanımını devrimsel biçimde kolaylaştırıyor. Bu süre, içten yanmalı motorlu araçların yakıt ikmali süresine neredeyse denk.
Aynı zamanda şarj ve deşarj oranlarına ulaşabilen batarya, performanslı sürüşler için de ideal bir yapı sunuyor. Enerji transferi sırasında oluşan ısıyı daha etkin yönetebilen bu sistem, yüksek hızda şarj ve deşarj esnasında bile kararlı bir performans gösteriyor. Bunun yanında yeni nesil Blade bataryanın yapısal tasarımı da önemli bir yenilik içeriyor. Geleneksel prizmatik veya silindirik hücrelerin aksine düz ve uzun hücrelerden oluşan bu yapı hem daha fazla hücrenin aynı hacme sığmasını sağlıyor hem de batarya paketinin genel ağırlığını azaltıyor. Bu sayede araçta daha geniş iç hacim elde edilebiliyor ve toplam sistem verimliliği artıyor. Avantajlar sadece teknik verilerle sınırlı değil. Yeni nesil Blade batarya güvenlik alanında da fark yaratıyor. Çiviyle delinme testleri, yüksek sıcaklıkla karşı karşıya kalma durumları ve mekanik basınca karşı yapılan deneylerde bu bataryanın yanma ve patlama gibi risklere karşı dirençli olduğu kanıtlanmış durumda. Özellikle termal kaçak riskinin minimumda tutulması, bataryanın daha güvenli ve uzun ömürlü bir enerji çözümü olmasını sağlıyor. Bu da kullanıcıların kafasındaki batarya güvenliği endişesini büyük ölçüde ortadan kaldıracak gibi duruyor. Maliyet avantajları ise yeni nesil Blade bataryanın elektrikli araç devriminde neden bu kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bataryanın temelinde kullanılan lityum demir fosfat hücreler pahalı ve çevreye zararlı kobalt ve nikel gibi metaller içermiyor. Bu durum sadece çevresel değil, ekonomik anlamda da büyük fayda sağlıyor. Üretim süreçlerinin daha az karmaşık olması, daha düşük fabrika maliyetlerine yol açarken sadeleştirilmiş soğutma sistemleri de toplam sistem maliyetini düşürüyor. Ayrıca lityum demir fosfat bataryaların ortalama 3000 döngüden fazla dayanması, kullanıcı açısından batarya değişim ihtiyacını büyük oranda azaltıyor. Bu da araçların toplam sahip olma maliyetinde önemli bir düşüş sağlıyor. Özellikle giriş ve orta segment elektrikli araç modellerinde bu maliyet avantajları daha ulaşılabilir fiyatlar anlamına geliyor. Böylece elektrikli araçlar yalnızca lüks segment için değil, daha geniş kullanıcı kitlesi için de erişilebilir hale geliyor. Hem üreticiler hem tüketiciler bu avantajdan doğrudan yararlanabiliyor. Yeni nesil Blade batarya sadece teknik özellikleriyle değil, üretim, kullanım ve sürdürülebilirlik açısından da önemli bir değişimi temsil etmesi bekleniyor.
BYD.
Bu bataryada aynı zamanda soğutma sistemini de yeniden tasarlıyor. Daha verimli ısı dağılımı sayesinde batarya, zorlu iklim koşullarında bile performansını koruyabiliyor.
Ayrıca hücreler arası bağlantı yapısı daha sağlam hale getirilerek darbe anında yaşanabilecek kısa devre risklerinin azaltılması bekleniyor. Bu teknik detaylar özellikle yüksek güvenlik standardı isteyen pazarlarda büyük avantaj sağlayacak. Tüm bu teknik ve yapısal kazanımların ötesinde BYD'nin bu teknolojiyi 2025 itibarıyla önce kendi araçlarında kullanmaya başlayacağı, ardından başka üreticilere de sunacağı konuşuluyor. Bu, elektrikli araç pazarında oyunun kurallarını değiştirecek bir adım olabilir. Menzil kaygısını ortadan kaldıran, şarj süresini minimuma indiren ve maliyeti düşüren bir batarya teknolojisi sadece için değil, tüm sektör için dönüştürücü bir potansiyele sahip.
BYD.
Ayrıca bu gelişmelerin küresel batarya tedarik zinciri üzerindeki baskıyı da azaltması bekleniyor. Sonuç olarak BYD'nin yeni nesil Blade bataryası yalnızca teknik bir inovasyon değil, aynı zamanda elektrikli mobilitenin yaygınlaşmasında kilit bir rol oynayacak devrimsel bir adım. Daha güvenli, daha hızlı, daha ekonomik ve daha çevreci bir gelecek için bu tür teknolojilerin önemi her geçen gün artıyor. Eğer bu tarz yenilikçi içerikleri takip etmek isterseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.